Arada bir bakma için gidiyor. Gözyaşımı derman gülümün yerine. Ölüm oldu düş peşine.
Okul açılıyor diye ders çalışayım, biraz örnek bir öğrenci olayım dedim. Biraz toparlayayım dedim. 11. sınıf olmuşum. Üniversite kazanacağım dedim. Böyle bir günde inanılmaz bir gaza gelmişim. İnanılmaz bak. Gittim babama direkt bunu aldırttım. Bunları aldırttım. Aldığımızdan belli onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Açıyorum içini, sanki hiç bilmediğim bir dil. Sanki hiç bilmediğim bir dili okuyorum ya. Ya tek böyle ben olamam.
Yok yok hepsi.
Lütfen tek böyle ben olmayayım. Yani lütfen.
<laughs> Tipe bak.
Hacı benim eller dolu da sen şu aşağıdan bıçağı versene bana. Al hacım buyur. Tamam koy oraya, alırım ben. Al oğlum, uzatıyoruz işte. Oğlum elden ele verilmez bıçak, koy oraya. Ne yapayım, dizimde sektirip mi vereyim, alsana şunu ya. Ya ara bozar derler oğlum, koy işte oraya. Ya inanma oğlum şöyle şeyler, al şunu. Ya koysana kardeşim, alırım ben. Lan alsana işte. Oğlum koysana bıçağı şuraya. Lan uzatıyoruz, alsana işte. Sen bana niye sesini yükseltiyorsun? Ne bağıracağım oğlum sana, alacaksan al şu bıçağı, çıldırtma. Dedik sana aramız bozulacak diye, şu bıçağı koy şuraya ya. Allah Allah. İyi mi oldu şimdi?
Tamam zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
<laughs> Aa. Yukarıda da şey yazmış ya, mahalle Dust 2'ye dönüştü. <laughs>
Hadi bakalım. Sen de garibansın kardeş. Biz de garibanık. Halden anlarız. Hadi git yoluna. Hadi güle güle sana. Hadi yoluna. O nasıl hareket lan? Yavşak. Biz daha burada duygusal konuşuyoruz. Ne biçim hareket o? Hareketse bizde de var. Ama sana hareket.
Abi.
Gerizekalı. Ben sana goril olamazsın demedim.
Mizah mizah.
Adam olamazsın dedim. Yürü git lan. Yavşak. Devam. Yürü git. Gerizekalı goril. Yürü.
Gerizekalı goril mi? <laughs>
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
Yok bu arada ben Recep İvedik izledim zaten. Hemen hemen hepsini izledim. Gülüyordum. Hala gülüyorum.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Benim bir arkadaşıma çok benziyor. Evet, Recep İvedik gerçek değilmiş bu arada.
Hocam. Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya! Hocam! Hocam 2 puan verin ya!
Oje var mı demiş biri.
Taha ne yapıyorsun çocuğum evladım?
Oce yok. No oce. Yes oce. Yok pardon. No oce. Yes ocesi no. Ay ne?
Siz ne yapıyorsunuz büyük ikramiye çıkarsa?
Valla bana çıksa bu sene 80 milyonmuş galiba büyük ikramiye. Ülkenin nüfusu da 80 milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şah.
Birer lira. Olur olur böyle hatalar.
Ay ne salaksın be, ölüyorduk ama.
Sala. Kamyon geliyor. Gerizekalı. Böyle fantazi mi olur? Çek elini ayağını.
Romantizm olsun diye.
Önüne bak.
Hocam demek 32 yıl öğretmenlik hayatı. Öyle Hakan'cığım ama artık emekliliğin tadını çıkaracağım.
Hocam ben ve diğer öğretmen arkadaşlar size böyle veda hediyesi aldık ama naçizane kalın.
Aa ya Nesrin hocam arkadaşlar valla.
Emekliliğinizde bol bol kullanıp bizleri hatırlarsınız umarım. Neyse.
Bu cacık zaten tuzlu. Sen bir daha niye buna tuz atıyorsun?
Of ya bir burnunu sokma her şeye, çek şunu.
Peki nane attın mı?
Atmadım daha.
Peki cacık nanesiz olur mu? Hadi gözüm ben seni ne yapayım şimdi? Kızım bu kimyasalları böyle suratıma suratıma sürüyor musun ne sivilcim?
Bak şimdi hadi oğlum oğlum. Ya birader
sesini kıs biraz, evde duymuyorum.
Kimse birbirini duymuyor. Evde Yok.
Burunmuş burun, ben de anlamadım.
Burnumu çalmış. Burnum yok. Burnumun ne yaptığını söyleyin. Valla ben hiç görmedim. Nereye koyduysan oradadır. Gogol'a sor. Gogol bilir.
<laughs> Burunsuz emeklilik nasıl geçer ki?
Selamünaleyküm. Hoş geldin Rıfat emmi.
Ama doğru bir şey değilmiş aslında. Çok iyi ya.
Aşkım sana fotoğraf göndereceğim. Aralarından seç, sana paylaşacağım. Tamam.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Öksürünce sırtına öyle sert vurmazdım canı acır diye. Helal derdim iki defa. O beni aram sevdi herhalde. Yoksa niye yetsin ki? Az önce lokma takılınca boğazıma aklıma geldi öyle. Ben ekmek sanıyordum, hasretmiş. Babam derdi ki özlem meğer biraz da
Ay, İki kere beğenmeye çalışmış.
Hadi eyvallah Çetin.
Çok iyi olmuş Mehdi. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Çok teşekkür. Ne izledin?